Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar. Ayın başında yönetici gezegeniniz Güneş'in hem de ayın su burçlarında birbiriyle yapmış olduğu mükemmel uyum sizi daha sezgisel, daha duygusal derinlik dönemine sokacaktır. Bu olaylar sadece mantıklı değil, içten içe değerlendirmeniz gereken bir zamanı anlatıyor. Ayın son on gününde ise muhtemelen kariyerinizde maksimuma çıkacağınız harika fırsatlar işle ilgili bize gelecektir. beş Kasım'da gerçekleşecek olan Boğa burcundaki dolunay duygularınızı yüzeye çıkarabilir. Gururlu bir aslan olarak kırılganlıkların görülmesinden hoşlanmasanız da iş, yaşam dengesi veya aile içi dinamiklerle ilgili konular ön plana çıkabilir. E, ve bu hislerin rehberliğinde belki liderlik etmeniz, düzenlemeler yapmanız gereken bir takım olaylar gerçekleşecektir. yirmi Kasım Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayda ise Güneş'in e, yani yönetici gezegeniniz Güneş'in de desteğiyle harika bir başlangıç enerjisi taşıyor. Duygusal bakış açınızı değiştirmek veya ilişkilerinizde çok daha derin, daha tatmin edici bir bağ kurmak istiyorsanız bu dönem sizin için oldukça şanslı bir dönem. Kısacası Kasım ayı Aslan burçları için iki önemli temayı getiriyor. Birisi gücün sadece dışarıda parlamakla değil, içsel duyarlılığını da kucaklamakla geldiğini. Diğeri ise duygusal derinliği ayın sonunda sosyal ve romantik hayatına daha otantik, daha tutkulu bir şekilde parlamak için kullanabilirler. Kendilerini değişime açık tutmalarını ve sezgilerine güvenmelerini tavsiye ediyorum. Bu ay güzel sürprizlerle, daha derin bağlarla tanışacaklarını düşünüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.